Çini sanatına bir bakalım. Çini sanatı ise kıymetli arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde çok gelişmiştir. Bu esasında biliyorsunuz Çin, ardından Uygurlar, ardından ise arkadaşlar Büyük Selçuklu vesilesiyle Osmanlı Devleti'ne ne yapacaktır? Ulaşacaktır. Osmanlı'da ise özellikle iki merkez burada çok önemlidir arkadaşlar. İznik ve Kütahya en önemlileri budur. Daha sonraki dönemlerde ise Bursa, Edirne ve İstanbul'da ne yapacaktır? Çini atölyeleri kurulacaktır arkadaşlar. Yine en güzel örneklerinden birisi Çini atölye, Çinlere arkadaşlar İznik'teki Yeşil Cami. Gördüğünüz gibi şu minaredeki değerli arkadaşlar yeşillikten dolayı o ismi alıyor. Yine Topkapı Sarayı'ndaki Çinili Köşk değerli arkadaşlar. Bilmiyorum gitme imkanınız oldu mu? Eğer gitme imkanınız olmadıysa gittiğiniz zaman görmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi Çinilerle donatılmış her tarafı. Yine Bursa'da değerli arkadaşlar Yeşil Cami. Yine Bursa'da aynı külliye içerisinde bulunan değerli arkadaşlar Yeşil Türbe burada Çini ile ilgili arkadaşlar önemli eserlerdendir diyeceğiz. Evet, Selçuklularda değerli arkadaşlar renkler yönüyle çok az renk kullanılırken Osmanlı Devleti'nde bu renk çeşitliliği, renk cümbüşü arkadaşlar daha da artmıştır. Özellikle yeşil, mavi, siyah, beyaz, sarı ve fıstıki yeşil arkadaşlar müthiş derecede kullanılmıştır. Gördüğünüz gibi şu Çin'in üzerinde yani olmayan bir renk yok. Harika bir renklendirme yapılmış tek kelimeyle. Evet, buna en güzel örneklerinden birisi de arkadaşlar Çini sanatına en güzel örneklerinden birisi ise Rüstem Paşa Camisi ve türbesidir arkadaşlar. Bu Rüstem Paşa Camii'nde arkadaşlar 40 çeşit lale motifi kullanılmıştır arkadaşlar. Bunu birazdan sizlere 5-6 çeşidini göstermeye çalışacağım. Yine günümüzde ise değerli arkadaşlar Çin'in merkezi olarak geçen şehrimiz ise arkadaşlar Kütahya'dır. Bunu da bilgilerimizle kaydedelim. Evet, Rüstem Paşa Camii'nin Çinilerine bir bakalım değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Çini ama 40 çeşit lale çinisi demiştik. Bakınız laleler. Bakınız. Yani farklı farklı desenler arkadaşlar. Aynı desenleri kullanmamışlar. Her biri farklı. Taş süsleme sanatı ise arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde hakikaten fevkalade mükemmel bir şekilde işlemiştir. Biliyorsunuz normalde bu taşları arkadaşlar kalelerin, evlerin ve camilerin duvarlarında kullanmışlardır ilk zamanlarda. Ve sonraki ilerleyen zamanlarda arkadaşlar biliyorsunuz bu süslemeler daha da mükemmelleşmeye gitmiştir. İnce ruh.
Osmanlı Devleti'nde taş süsleme sanatı çok enfes örnekleriyle karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İlk dönemlerde biliyorsunuz taş işlemeciliğinde biliyorsunuz evlerin duvarlarında, camilerin duvarlarında, kalelerin duvarlarında, kervansarayların duvarlarında kullanılmış. Bu uygulamanın ilk örneği ise değerli arkadaşlar Bursa'da Yeşil Cami ilk örneğidir. Gördüğünüz gibi Bursa'daki Yeşil Cami'nin mermer duvarları aynı zamanda ince biliyorsunuz pencerenin üst tarafındaki ince işlemecilik enfestir kıymetli arkadaşlar. Yine Edirne Eski Camii'de de buna benzer bir örnek söz konusudur. Yine gördüğünüz gibi Bursa'da değerli arkadaşlar, yine Bursa'daki Yeşil Cami, Osmanlı Devleti'nde değerli arkadaşlar hızlı bir şekilde ne yapacaktır? Taş işlemeciliği, mermer işlemeciliği arkadaşlar mükemmel örneklerle karşımıza çıkacaktır. Mimaride, anıtlarda ve mezar taşlarında taşlar kullanılmıştır değerli arkadaşlar. Özellikle taşların, mezar taşlarının işlenmesi enfes örnekler. Taş süsleme sanatında değerli arkadaşlar biliyorsunuz, evet, taş süsleme sanatına bir bakalım. Osmanlı Devleti'nde taş süsleme sanatı mükemmel bir şekilde gelişmiştir. Özellikle cami duvarlarının değerli arkadaşlar taşlarla örülmesi, kale duvarlarının örülmesi bunlara örnek gösterilebilir. Bununla ilgili ilk örnek arkadaşlar Bursa Yeşil Camii'nde görülecektir. Ve Bursa Yeşil Camii'deki pencerenin bir üst tarafında değerli arkadaşlar çerçeveleri gördüğünüz gibi enfes bir şekilde süslemeler karşımıza çıkıyor. Bunun bir diğer örneği de arkadaşlar Edirne'de Eski Camii'de karşımıza çıkacaktır. Yine bu 15. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde bu taş işlemeciliği hızlı bir şekilde gelişme gösterecek. Özellikle arkadaşlar mimari anıtlarda bakınız. Anıt mezar taşlarımız vardır. Çok enfes, birazdan örneklerini göreceğiz ve karşımızda da basit bir örneği var gerçi. Yine mezar taşlarında karşımıza müthiş derecede çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakınız kadınların, erkeklerin, çocukların, anlatabiliyor muyum? Meslek sahibi olan kişilerin mezar taşlarında değerli arkadaşlar enfes bir şekilde süslemeler vardır. Yani orada insanların sosyal statülerine göre, sosyal durumları, statü demeyelim, sosyal durumlarına göre de ne yapıyor? Mezar taşları yapılıyor değerli arkadaşlar. Onlarla ilgili bakınız, burada birkaç örneğimiz var. Çok enfes bir şekilde yapılmış. Bakınız, yani bunlar gördüğünüz gibi kadınlara ait bir mezar taşlarıdır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani çiçeklerle bezenmiş, süslenmiş.
Evet, Osmanlı Devleti'nde bir bakınız asker mezar taşları. Evet, gördüğünüz gibi yine bir kadına ait bir mezar taşı. Evet, memurların mezar taşları, vezirlerin, öğretmenlerin, yeniçerilerin değerli arkadaşlar, hakimlerin, hocaların, subayların ve esnafların. Burada da ise kıymetli arkadaşlar farklı semboller bakınız, çeşitli ay yıldız, çarkıfelek, duvak, gül, hançer. Bunların hepsinin anlamları farklı değerli arkadaşlar. Hepsinin anlamları farklı. Burada da tarikat ehillerinin arkadaşlar mezar taşları farklı. Bektaşilerin, Halvetilerin, Melamilerin, Mevlevilerin, Sümbülilerin. Evet. Yine kadınlara ait mezar taşları görüyorsunuz. Farklı farklı süslemeler. Sorularımıza bir bakalım değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti göçebe hayat yaşamıştır. Göçebe değil arkadaşlar, yerleşik hayat yaşıyor. Planlı ilk Türk şehri İznik'tir. İznik'tir kıymetli arkadaşlar. Osmanlı şehirlerinin merkezinde Darüşşifane vardır. Hayır, bunu daha önce de söylemiştik sizlere. Camiler vardır. Cami merkezli biliyorsunuz bir planlama vardır. Planlama yapılıyor arkadaşlar. Türkler ele geçirmiş oldukları şehirlerde kendilerine ait mahalleler kurmuşlardır. Evet, şehre karışmıyor arkadaşlar. Kendilerine ait ayrı bir mahalle oluşturuyor. Ticaret yollarının üzerinden geçtiği şehir ve kasabalar önemini artırmıştır. Evet kıymetli arkadaşlar, bununla ilgili hatırlarsanız Filibe, Rusçuk, Edirne, Silistre, Niğbolu gibi şehirler ne yapacaktır? Önemini artıracaktı. İznik, Bursa, Edirne ve İstanbul Osmanlı'nın kuruluş devrinden itibaren sanat ve mimarinin merkezi olmuştur. Bunu daha önce söylemiştik. Evet. Meslek grupları devlet tarafından denetlenmişlerdir. Devlet tarafından değerli arkadaşlar denetlenmiyor. Kim tarafından denetleniyor? Ahi Şeyhi tarafından değerli arkadaşlar denetlenmişlerdir. Sadece halkın ihtiyaçlarını gidermek için dokumacılık gelişmiştir. Hayır arkadaşlar, sadece halkın ihtiyaçları için değil, aynı zamanda sarayın ve askerin de ihtiyaçları bununla giderilmiştir. Evet, bugünkü değerli arkadaşlar FETİHLE GELEN DÖNÜŞÜM ve aynı zamanda boylardan devlete Osmanlı Medeniyeti adlı ünitemizi kıymetli arkadaşlar bitirmiş oluyoruz. Yeniden anlatım derslerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.